İstanbul'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Serkan Aydınlı'nın vücut geliştirme yarışmasında derece elde etmek için yaptırdığı iğneler hayatını kararttı. İstanbul Küçükçekmece'de yaşayan yirmi altı yaşındaki Serkan Aydınlı yıllar önce profesyonel olarak sporla ilgilenmek istedi. Bir spor salonuna kayıt olup düzenli olarak antrenman yaparak vücudunu geliştirmeye çalıştı. İlerleme kaydettiğini gören Aydınlı çevresinin de desteğiyle vücut geliştirme yarışmasına katılmaya karar verdi. Genç adam bunun için doktorların uyarısına rağmen kas kütlesi ve fiziksel güç arttırıcı steroid iğnelerden kullandı.
İlk önce ürünü vurduğumda ilk, ilk haftayı güzel sonuç aldım. İkinci ürünü vurduğumda ikinci iğneyi e, kaslarım ödeme çevriliyordu. Yağ oluyordu. Mecburen ben de test yaptırdım. Zaten doktorum direkt anladı. Sen vücuduna iğne vurmuşsun diye söyledi zaten. Ben de mecburen o psikolojiyle sporu bıraktım. Zaten spor çalıştım, spor salonu, spor yaptım, spor salonu sahibi zaten çıkarttım mecbur çıkışımı yani yasak olduğu için.
Üstelik sadece kilo almakla da kalmadı.
Ben nefes alamıyordum ya, iğneden sonra yürüyemiyordum, o hale geldim. Tamam sporumu yapıyorum ama artık böbreklerim, karaciğerlerim bitmeye başladı. Sonradan sporu falan bırakınca birazcık da hani ilaç falan kullandım bir süre, böbrek ilaçları kullandım bayağı bir süre.
Serkan Aydınlı doktorlarını dinlemediği için çok pişman.
Yasal değil. Ben kaç doktora gittim hiçbiri o iğneyi vurmadı. Söyledi zaten yapma diye uyardılar beni. Ama ben uyarıları dinlemedim, devam ettim. Yani en büyük hayatımın hatası oldu.
Aydınlı'nın doktoru Genel Cerrahi Bölümü Eğitim ve İdari Sorumlusu Profesör Doktor Mehmet Karabulut hastasının son durumunu paylaştı.
Hastamızı yatırdık. E, hastamıza e, tüp mide dediğimiz sleeve gastrektomi ameliyatı gerçekleştirdik. E, ciddi anlamda yan etkileri olabiliyor. E, iki yüz yirmi dört kilodan yüz seksen dokuz kiloya e, düştü. Bu da e, bizim için hani e, çok ideal bir e, rakam ve e, ameliyatın başarılı olduğunu gösteren bir sonuç.
Profesör Karabulut yanlış ve kaçak ilaç kullanımına karşı uyardı.
Ve bu ilaçlar eğer alınacaksa da bu ilaçların genelde eczanelerden satın alınması gerekiyor. Bu internet ortamından, işte yurt dışından akraba, eş, dost e, ilişkisini kullanarak oradan ilaç getirtme gibi bir durumun asla yapılmaması gerekiyor. Bu tehlikeli bir durum. Görüyoruz. Ee...